Babamın söylediği gibi bizler İstanbul'un serserileriyiz. Sokaklarını kimse bizden iyi bilemez. Pencerelerinden biz bakarız. Eyvallah. Bunda değişen hiçbir şey yok. Ama bugünden sonra bu serserilerin eli silah tutmayacak. Savaşsa savaş. Ama hiç bitmiyor. Her bir bela gediklisini peşinden sürüklüyor. Yani gücümüz var. Eyvallah. Koruruz, korurken gerekirse ölürüz de. Ama ben Çukur'un yaşamasını istiyorum. Bugünden itibaren artık çukurda can vermeyeceğiz. Çukurda nefes alacağız. Sadece nefes alacağız. Öyle mi?